Her şeyden önemlisi, imamlar için en önemli problem, Bakara suresi 159. ayette ifade edildiği gibi hakkı ketmetmek problemidir. Allah'ın kitapta açıkladığı, beyan ettiği hususları gizleyenler yok mu? İşte onlar Allah'ın lanetine, lanet edebilen bütün varlıkların lanetine uğrayacaklardır. Ancak tevbe ederler, kendilerini ıslah ederler ve gizlediklerini açıklarlarsa o zaman Allah'ı tevbeleri kabul eden olarak bulurlar. Şeklinde ayet-i kerimenin ifade ettiği durum en önemli konudur, en önemli problemdir. Yani bu insanlar tevhidi, güncel boyutlarıyla şirki, putperestliği, tağutları, tuğyanı ve devletin özellikle müsaade ettiği haramları, devletle ilgili Kur'an'ın şirk veya büyük günah saydığı hususları hiç gündeme getirmezler. Dolayısıyla ciddi manada ketm dediğimiz gizlemeyi uygularlar. Yine bir hadiste, Buhari hadisidir. İnsanlar bir alim olarak tanıdıkları insanın bağırsakları etrafında böyle değirmen taşının döndüğü gibi döndüğüne şahit olacaklar. Ya biz seni alim olarak biliyorduk, niye bu azabı çekiyorsun diye soracaklar. Onun da ben doğruyu biliyordum ama size anlatmıyordum. Biliyordum ama yaşamıyordum şeklinde biliyoruz. Allah bizi onlardan eylemesin. Yani iki tarafı keskin bir kılıç gibidir bu tür hususlar. Ya büyük ödül, büyük nimet, dünyada da büyük bir şeref, izzet veya dünyada da zelil olmak, dünyada zelil olmasa bile ahirette büyük bir azap insanları bekler bu tür hususlarla. Kimselerin arkasında namaz kılınır mı? Dini ketmeden, dolayısıyla lanete uğrayan bir kimseden bahsediyorsak, lanete uğramak demek Allah'ın rahmetinden ebediyen uzak olmak demektir. Allah'ın rahmet etmediği bir kimsenin cennete gitme ihtimali yoktur. Allah'ın rahmet etmediği bir kimseye mümin muamelesi tabii ki yapılmaz. Bakın bunların tevbeleri bile normal bir insanın tevbesi gibi değerlendirilmiyor. Şirk koşan bir insanın bile tevbesi tevbe etmekle geçerlidir. Başka ekstra bir şey yapmasına gerek yok. Puta tapıyor, bir kafir, inançsız, ateist veya başka bir dine mensup. Ne yapacak Müslüman olması için? Şehadet kelimesini getirecek.
Veya şirk işliyorsa tövbe edecek. Başka başka bir şey gerekmiyor. Ama bu insanlar illellezine tabu, önce tövbe etmeleri ve aslahu, tövbe ile yetinemezler. Kendilerini ıslah edecekler. Üçüncüsü ve beyyenu, ve gizledikleri hakikatleri açıklayacaklar. Kimlere anlatmaları gerekiyorsa onlara tek tek anlatacaklar. Ancak böyle yaparlarsa tevbeleri kabul edilir.